Bu dersimizde input text'ler içerisindeki girilebilir karakter sayısını sınırlamak ve otomatik tamamlamayı kapatmak veya aktif etmek nasıl yapılır, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle hemen konumuzu işlemeye devam edelim. Daha önceden pattern girmiştik bir önceki dersimizde. Enter'la alt satıra geçiyorum ve max length olarak gireceğim bir karakter de direkt karakter sayısını limitleyebiliyorum. Pattern'ı ki zaten 4 karakteri buradan haritalandırmıştım. 3 olarak belirtiyorum. Ama benim pattern'dan dolayı 4 karakter bekliyor. 4 karakterin altında bize mesaj verecektir. Biz hemen max length olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 diğer karakterleri girmiyor. Karakter girmediğim için standarta da uyuyamıyorum gördüğünüz gibi. Max length ile rahatlıkla karakter sayısını limitleyebilirsiniz. Bu zaten bilindik özelliklerden bir tanesi ama HTML5 içerisinde aktif olarak çalışan özelliklerden bir tanesi. Bunun dışında kullanacağımız diğer bir özellik autocomplete, yani otomatik tamamlamayı varsayılan olarak browser'da hangi ayar açıksa onu desteklemesini sağlayabiliriz veya kapatabiliriz off'la, on'la da her zaman açık tutmasını sağlayabiliriz. Off yapıyorum. Karakter sayısını da 6'ya çıkartıyorum. Limitin üzerinde olsun. Hemen gördüğünüz gibi hiçbir şekilde A karakteri de girdiğimde, büyük A karakteri girdiğimde de sorun autocomplete'i açmıyor. Biz 10 olarak bildirelim ve tekrar testimizi yapalım. A dediğimde gördüğünüz gibi otomatik tamamlama kısmını da açabiliyor. Bu şekilde basit attribute'lerle direkt en çok ihtiyaç olan şeyler artık HTML5 içerisinde standart olarak geliyor ki HTML5'in güzel taraflarından bir tanesi de budur. Kolay şekilde en çok ihtiyaç olan şeyler tek bir attribute'le veya tek bir satırla rahatlıkla yapılabiliyor. HTML4'e göre çok daha pratik işlemleri görmeniz mümkün olacaktır.